Ben şarküteri bölümüne geçtiğim zaman benim yanıma geldi, içeri girdi ve bana hiçbir şey demeden direkt şarküteri reyonunun arkasına girmeye çalıştı. Ben de biber gazını sıktım. İlk darbeyi kafama aldım. Kafamda 23 tane dikiş var. Sonra ellerimle kafamı korumak isterken ellerime zarar verdi. Bir tane serçe parmağımı kaybettim. Diğer 4 tane parmağımın kemiklerini gördüm. Yoğun bakımda 5 gün kaldım. 9 ünitede kan yedim. 15 günde hastanede tedavim devam etti. İkinci ameliyatım gerçekleşti. Ağrılarım hala daha devam etmekte. Ağrılarımdan çok psikolojik olarak hiç iyi değilim. Çünkü bilerek planlanarak yapılmış bir şey. Mesajları var, daha önce uzaklaştırmalar aldım, tehditleri de var. Ben çocuklarım için, kendim için ağırlaştırılmış müebbet almasını istiyorum. O gün hissettiğim şey, o olay yaşanırken sadece çocuklarım için dua ettim. Ki Allah benim canımı onlara bağışladı. Hani buna da şükür diyorum. Çıktığında kaldığı yerden devam etmesini istemiyorum. Çünkü bunun bir sonraki adımı öldürmek olacak. Ben ölmek istemiyorum. Ben yaşamak istiyorum. Ben yaşarken anlaşılmak istiyorum. Ben öldükten sonra anlaşılmak istemiyorum. İlk evi aradım. Annemin sesini duydum. İlk annemin sesini duydum. Çocuklarımın sesini duydum. Hani parmağımın olması ya da olmaması, hani şükrettim. Hani canım sağ diye şükrettim. Hani parmağımı falan ellerimi düşünmedim o anda. Sadece çocuklarımın başında olduğum için şükrettim. Şu anda iki elimde kullanamıyorum. Anneme muhtaç bir şekilde yaşıyorum. Ne zaman düzeleceğim de belli değil. Ben bu iki ellerimle çocuklarıma ekmek parası kazanıyordum. Ben kimseye muhtaç olmamak için, o şahsa dair muhtaç olmamak için kendi ekmeğimi kendim kazanıyordum. Şu anda önümde uzun bir süreç var. Doktorlarım öyle söyledi. Ne zaman düzeleceğim de belli. Şu anda hiçbir parmaklarımı hissetmiyorum. Hiçbir hissim yok. Zaten bir tane parmağımı kaybettim. Ben adaletin yerini bulacağına inanıyorum.
Valla ilk şey yaptım, şükrettim. Kızımı Allah bana bağışladı, çocuklarını bağışladı. Ona çok şükrediyorum. Ama adaletin de yerini bulmasını istiyorum. O şahsın içeriden çıkmasını istemiyorum. Duyduğumda dünya başım yıkıldı yani. O saatleri, o şeyleri hatırlamak bile istemiyorum. Çok yani dünya başım yıkıldı.
Ne yapacağımı şaşırdım. Hastaneye gideceğimi markete gitmişim. O kadar yani hastane kaldırıldı dedi, dendi. Ben markete koşmuşum. Orada tabii kızımı götürmüşler. Orada yığıldım kaldım. Artık bu şeylerin bitmesini istiyorum. Tek kızım için değil, herkes için istiyorum. Her ananın evladı için istiyorum. Çocuklar için istiyorum yani.